Herkese selam arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Dün video gelmediği için bugün iki tane video verilir. Yani gelecek yani. %100 gelecek. Allah, nasıl tutturdun lan? Aa, canı yok. Şöyle atalım bomba. Olmadı. Lan. Oğlum bu adam ne bomba atıyor lan? Dur bir ben Scar'a geçeceğim bir. Hı. Şöyle. Şunu çekelim altıya. Orada adam yok muydu lan? Çok güzel kill çaldım. Uf, ya. Ben de Groza aldım. Neyse M4'e geç. Lan! Dur lan. Ben de öyle yapacağım. Yat lan yere. Gel. Heh. Şöyle lazere geçelim şimdi. Öl artık. Öl. Öl öl. Abi yok ya. Ya bunlar pusucu ki ya. Arap bunlar. %100 yani pusu egzeler. Al işte. Bu adam hile o değil de Arap işte, Arap silahı DP. Mermi kalmadı. Tamam. Şunun şimdi.
Şöyle atalım bomba bir tane. Şöyle şöyle şöyle. Yok. Ben de M249 alayım bari. Selamun aleyküm. Şimdi şunu da lazeri çek. Allah bomba geldi, bomba geldi. Allah. Lan niye mermi değiştireceğim? Heh. Biraz can toplayayım. Tamam. Lan bomba geldi bir daha. Kaç şuraya. Aslında pek kaçmadım da. Bu adam tam üstüne oturdum. Abi. Yok ya abi, video başlamadan bitip bitip duruyor ya. Buradan çeviremiyoruz ki. Ben de yatıyorum. Ne farkım kaldı şu anda karşıdaki Araplardan? Bir tek Türk'üm. Oğlum öldürsene, adamın önünden geçtin. Abi bot ki bizimkiler ya. Bot ki bizimkiler. Bombanın üstüne oturursunuz şimdi. Oho, son mermi. İşte ya. Ama 37, 37, 37 ne? 37 ne? Hadi şimdi de Livik açalım. Klasik. Şunları şöyle, şunları şöyle. Tıklı. Hadi. Harita yüklenmeyecek ilk başta ama. Neyse artık. Harita yüklenmese de artık gideceğiz.
Hadi. Ben artık. Interesting. Şöyle. Ya da bu sefer hadi Power Plant'a atlayalım. İki videodur Livik, Livik, Livik. Artık Power Plant lazım. <clears throat> Ama antrenmansız girdim işte. O yüzden çıkamayacağım. En düşük bir eğlence parkında 30 dakika, 30 ile yani 1 saat arası antrenman lazım. Ben onu yapmadan girdiğim için çıkamayacağım. Harita yüklenmeyecek zaten. <clears throat> Gidiyoruz. Adam atlamadı mı? Ne adam atlamaması? Lan çok kötü bir yere düştüm de. Allah'ım bir tane silah versen sanki öleceksin ya. Şuradan M700 at, ay AK. Allah! İyi üçüncü şahıs. Okey. Oh, o neydi öyle ya? Adam üçüncü şahıs bekledi de. Birden önüme çıkınca korktum. Ay. Ne gelmiş? Tabii ki de bu. Oh, hadi çıkayım lütfen. Çık çık çık. Çıkayım lütfen. <clears throat> Çıkarsam güzel olur. Hadi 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 hadi. <clears throat> Crabgrass'a atlayalım bu sefer de. Bu win'i alacağım ben ya. İstiyorum. Win almayı istiyorum. Şunu şöyle yapsam. Şöyle kalsa.
Selam aleyküm. Bot bu. Allah'ım. Power plant, ay power plant diyorum ya. Crabgrass'a çok bot gelmesin ya. Zaten altın ligindeyim. Yes yes. En düşük 5-6 tane pro var. No, Fatih var. Öldük ki biz zaten Fatih'e karşı yani. Kazanırsam. Crabgrass'a gidelim bu sefer de. Benim tek çıkabileceğim yerlerden biri burası. Niye? Çünkü 30 FPS bir telefonla harita yüklenmiyor derken bak adam atlamayınca nasıl yüklendi. Abi adam yok ya. Lootlanacağım vallahi, gideceğim direkt instant baskınına. Şu mermiyi de alalım. Allah. Şuradaki 556'yı alayım. Hadi. Produr inş. Taşın arkasındadır. Yok. Gideyim mi ya? Skobum yok zaten. Botların savaşı. Aa, bot, başka bir bot kazandı. Tamam. Ben yanlış kaldım. Nerede o öbür öldürdüğüm bot? Bu mu? Okey. Şuna da gideriz. Aha, güzel loot'u varmış. Şimdi Crabgrass'a geri dönüyoruz.
Öyle aynen. Böyle dursun. Şöyle aldım. Alalım. Ha dikey. Al şu dikeyi baba. 556. Seviye 3. Eskiden holo ile 2x şeyi bende de yoktu yani, sevmiyordum. Bir 2x deneyeyim dedim M4'te. Güzel çekmedi. Çekmediği için artık 2x alacağım. Şöyle. Çok. Bari şey bulursak troll yaparız. Bak palayı da alalım. Ama yer yani 556 sığmazsa işler biraz değişir yani, atarım hepsini. Allah. Ya ben niye kendi sıktıklarımdan korkuyorum? Şöyle. 6x, 3x. Allah'ım kulübe lootuna bak. Oh. Kulübe lootuna bak. Tamam ben gidiyorum. Ya da biraz 556 toplayacağım. 556, 556, 556. İki tane M4 var. Tamam. Şöyle şunu da şöyle alırız. Çok güzel.
Ses mi aldım? Yok. Çantam doldu. At şunu. Bir tane tavayı al şuraya. Şunu da at. Oha! Oğlum! 70 dur lan kaçtı? 470 aynen. Yaklaşık 130'luk yer kaplıyor. Yaklaşık değil de. Şimdi direkt power plant baskını. Ay power plant ağzıma takıldı ya. Mid'den baskını. Şöyle. Şuraya şöyle gidelim. Allah. Geç şunun arkasına. Neredesin? Çık adam akıllı dövüşelim işte ya. Neyse. Ya ben gidiyorum şeye baskınla ya. Mid'den. Şöyle bir yatalım. Sen power plant'i mi temizledin? Ay, ne power plant'miş ya. Boom. Aha oradan adam mı geliyor? Bug'dır büyük ihtimalle de. Şöyle gidelim. O adamın loot'u güzeldir. Şimdi 6x falan vardır bunda. Ama adama da yazık ya. O kadar şey mid sistemini temizlemiş. Orta binayı almış adam. Geldik onu yandan vurduk ya. Neredesin? 4x varmış. Eyvallah. Hı, şöyle. Lan niye yatıyorum ben?
Sen kime sıkıyordun? Ondan ayak sesi aldım. Aynen öyle. Neredesin? Şu binaya geçeceğim. Ama buraya niye hiç kimse gelmedi? Ya. Ben zıplayamadım. Orada bir adam vardı ama onun %100 eminim. O yüzden çıkışta görüşürüz. Şöyle. Allah Allah. 7 kişi kaldı. Bot taklidi mi yapsam, adamı mı beklesem? Allah. Gördüm seni. O sağdan açılıp bana gelmeye çalışıyordu.
Ya bu nasıl bir pusu ya? Allah'ın Bambisi. Kaç leşim var? Bir leşi var Allah'ım. Ya. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.